Herkese merhaba. Ve evet, sonunda o gün geldi. Advent Calendar'ımızın son gününe geldik. 25. gün ve 25 numaralı kutumuzu birazdan açacağız. Ve bakalım içinden neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Evet, 25 gündür süren güzel bir serüvenimiz oldu. Bir sürü güzel şey açtık. Sürpriz paketler, sürpriz yumurtalar, kutular. Bir sürü değişik şeyde sürprizlerle <laughs> bir aradaydık. Gayet güzel ve keyifli olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ve artık bugün bu son kutumuzda da son noktayı koymuş olacağız. Üzerinde de tatlı bir Noel Baba varmış. Yanımızda bize eşlik eden de yine bir Noel Babamız var. Ve bakalım 25. günde artık bizi neler bekliyor. Birazdan göreceğiz ve böylelikle bu serimizi de tamamlamış olacağız. Öncesinde yine her zamanki gibi 24. günün linkini hemen buraya bırakıyorum. Dünkü açtığımız açılışın, kutu açılışının, 24 numaralı kutunun açılışını izleyemeyenler için hızlı bir açılış olsun diye. O zaman ben artık 25 numaralı kutumuzun açılışına geçiyorum ve bizi neler bekliyor hep birlikte görelim istiyorum. Evet, hadi açalım bakalım. 25 numaralı kutumuzda neler var? Yani gerçekten yalnız zaman gerçekten çok hızlı akıyor. Sanki daha dün başlamışız gibi ama 25 gün bitmiş. İşte son güne gelmişiz bile. Göz açıp kapayıncaya kadar. Dedikten sonra evet, gayet heyecanlıyım ve elime bir şey geldi. Aa, top gibi bir şey geldi diyecektim tam zaten. Mashams geldi. Wow. Ve dinozor serisi. Mashams'ın dinozor serisi. Biliyorsunuz Mashams'lardan da ara ara açıyoruz. Hem DC açtık, Barbie açtık, aklıma gelenler Harry Potter'ı açtık. Güzel şeyler çıkıyor. Güzel koleksiyonluk bir parçalar çıkıyor buradan da gerçekten. Ben de beğeniyorum. O zaman hadi hemen bakalım bu Mashams'imizde ne var. Yer yapmışlar ama açalım yine de.
Evet, açıyorum. Şöyle dinozorlar. Bir tane de hemen şöyle göstereyim. Şey varmış. Glow in the Dark var sanırım yine. Umarım o çıkar. Şöyle bir bakalım neler çıkacağına dair ki fikrimiz olsun. 6 tane gördüğüm kadarıyla şey var. Dinozor var. Bir tanesi Glow in the Dark olan. Hadi bakalım, inşallah o çıkar. Şöyle çok burayı da yırtmak istemedim ki karşılaştırmayı yapalım diye. Ve açıyorum. Aa, <laughs> zaten çok kolay açılıyor. Yapılacak da bir şey olmadığı için. Ay. Oo. Aa. Ay çok güzelmiş. Ay. <laughs> Aa. Oo, korkunç. Hangisi? Şuradan hemen bakalım. Sanırım bu mu? Tek renkli ve şey olduğuna göre sanki bu değil mi arkadaşlar? Evet. Bu çıktı. Üçüncü olan çıktı. Oo, <laughs> hey. Güzelmiş. Evet. Koleksiyonumuzdaki yerini alsın o da. O zaman acaba başka bir şey var mı? Son gün bugün. Son günde. Gerçi hani rastgele atıldığı için <laughs> son gün olmasının bir şey olmuyor ama. Evet, bir tane daha. Evet, bir tane daha Maşems çıktı. Jurassic World'müş. Dinozorlar değil mi? Jurassic World'deki dinozorları gösteriyor. O zaman hadi hemen bunu da açalım bakalım. Burada açma yeri var yine. Yine de açamıyorum. <laughs> Açma yeri olsa da. Düzgün de açmak istiyorum. Heh. Şöyle. Dediğim gibi referans alıyorum çünkü buradan. Ay ne çıkacak acaba? Ama farklı çıkmasını istiyoruz. Şöyle bakalım kutusuna da. Kutusu da çok güzel bunun. Ay, aynısı mı çıktı ya? Yani. Aşk. Aa yok yok, aynısı çıkmadı. <laughs> Korktuk. Gerçekten korktuk. Bunlar şey olanlar, ismini şu an unuttum. Ama şu. Bu çıktı. Bir tane de ondan çıkmış oldu. Bu da çok güzel şöyle. <laughs> Ay. <laughs> Aa, su var içinde. <laughs> Tam stres atmalık gerçekten. Bu da mı öyle? Bu da öyleymiş. <laughs> Aa, çok eğlendim. Evet, neyse ki farklı çıktı. Glow in the Dark çıkmadı ama olsun. Farklı dinozorlarımız olmuş oldu Jurassic World'dan. Tamam, bu tam dinozor sınıfı değil ama şu an adını hatırlayamadığım için söyleyemiyorum. Derken aa, 25. kutumuzda başka bir şeyler var mı acaba dedim. Ama yokmuş. O zaman demek ki iki tane Maşems açmış olduk. 25 numaralı kutumuzda da 25. günde artık Advent Calendar'ın son kutusunda iki tane böyle tatlı Jurassic World'den dinozorumuz olmuş oldu. Ben gayet beğendim. Gayet de güzeller. <laughs> Tam dediğim gibi stres atmalık, eğlenmelik. Yani aynı zamanda koleksiyonluk olduğu için benim gayet hoşuma gidiyor Maşems'lerde. Maşems'leri genelde shorts olarak attığımız için sanırım video olarak şeyi yok ama yine de en son açtığımız Maşems'in de linkini buraya bırakalım. Orada da hani neler çıkmış daha önce, aslında bayağı da bir Maşems'imiz olmuş oldu. Bunlarla ekleyince ben bayağı bir serilerden almış olmuştuk. Dediğim gibi hatırladım, Batman, Marvel falan, Barbie, Harry Potter, Disney prensesleri vesaire bayağı bir şeyler açmıştık aslında. Bunlar da Jurassic World'den yeni eklenen üyelerimiz olmuş oldu Maşemslerimize. Gayet de güzel oldu bence. Ve böylelikle artık 25. günde kapatıyorum ve dediğim gibi bu serüvenin, bu maceranın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Serimizi bitiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. Tekrardan böyle farklı şeyler yapabiliriz. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ve artık dediğim gibi kapatıyorum. Şimdiden hepinize de mutlu, sağlıklı, güzel, heyecan dolu bir yıl diliyorum. Umarım tüm dilekleriniz gerçek olur. Çok çok mutlu olursunuz. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.